Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı'ndan kripto piyasasına bir yaptırım uygulayacağı haberi geldi ve bunun ardından Bitcoin'de bir düşüş oldu. yirmi bin dört yüz seviyelerine kadar düştü. Yani bin dolarlık bir düşüş kaydetti. Ardından e, Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı bir açıklama yaptı saat sekizde ve bu yaptırımın Rus kripto para borsası Bitzlato ile ilgili olduğunu söyledi ve bu Rus e, kripto para borsası Bitzlato'ya el koyduğunu açıkladı. E, bunun sebebi arkadaşlar şöyle: sektörün en önemli düzenleyici kurumlarından biri olan Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı konuşmasına Rusların yasa dışı kara para aklama işlemi yaptığını tespit ettikleri Bitzlato'ya karşı icra işlemi başlattığını duyurdu. Yani bu yaptırım olayının, e, Rus borsası ile ilgili olduğu anlaşıldı ve bunun ardından Bitcoin tekrar, e, yükselişe geçti ve şu an yirmi bin sekiz yüz yetmiş beş dolar civarlarında geziyor. E, burada da Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı'nın resmi hesabı burada da yayınladılar. Bir kripto para borsası olan Bitzlato'nun kurucusu ve çoğunluk sahibi lisanssız para iletmekte suçlandı diyor. E, Bitzlato Limited milyonlarca fidye yazılımı geliri dahil olmak üzere yedi yüz milyon dolar değerinde yasa dışı fonu işlediğini kaydetmiş ve bundan dolayı bir yaptırım yaptığını açıklıyor. Bitcoin'in günlük grafiğine baktığımızda arkadaşlar bakın şu kahverengi ile belirlediğim noktalar, çizgiler destek ve direnç noktaları. Bu en alttaki Bitcoin'in on beş bin dört yüz diplerini gördüğü destek noktası. Daha sonra burada on sekiz bin beş yüz seviyesindeki destek noktası ve şu an burada yirmi bin beş yüz seviyesi direnç noktası. Ve bu dirence şurada takılmış durumda. Yaklaşık olarak bir, iki, üç, dört, beş gündür bu yirmi bir bin beş yüz seviyesini geçemedi arkadaşlar. Bakın biraz daha büyüteyim. Tam olarak şurası, bakın şu yirmi bir bin beş yüz seviyesi ve bu seviyeyi çarpıyor, geri dönüyor, çarpıyor, geri dönüyor ve bu seviyeyi aşamadı.
R S I'ye baktığımızda zaten bakın R S I doksan seviyelerine ulaşmıştı. Dolayısıyla R S I tavanda olduğu için bir düzeltme yapması sağlıklı olacaktır diye söylemiştik önceki videolarımızda. Ve, e, bu düzeltme geliyor gibi. Yani bakın şu iki yüz günlük hareketli ortalamaydı şu beyaz grafik ve bugün itibariyle bu iki yüz günlük ortalamanın altına doğru atmış durumda kendini ve bu, e, direnç noktası yirmi bin sekiz yüz seviyesinin de içinde şu anda, fakat bunun altına sarkmasıyla, e, düzeltmesine devam edebilir. E, zaten R S I'da boynunu bükmüş durumda şu anda aşağı yönlü, e, ve bir düzeltme yapıyor şu anda Bitcoin. Ve bu düzeltmenin yani, e, ne, ne, hangi seviyelere doğru olabilir? yirmi bin seviyelerine doğru olabilir arkadaşlar. Şu yirmi bin dolar civarına doğru, e, tam şu nokta on dokuz bin dokuz yüz yirmi bin dolar seviyelerine doğru, bakın şu seviyelere doğru bir düzeltme gelebilir. E, devam ederse şu yirmi bin sekiz yüzün altında bir kapatma yaparsa o zaman şu seviyelere doğru gelebiliriz arkadaşlar. on dokuz bin sekiz yüz, on dokuz bin dokuz yüz seviyelerine doğru bir test gelebilir. Dolar endeksi grafiğine baktığımızda, e, bakın dolar endeksi grafiği şu bulutun altına inmişti. Şuradaki destek noktası yüz iki nokta yirmi altı değeri onun altına iniyor, çıkıyor ve şu anda bu seviyenin üstünde yüz iki nokta üç yüz altmış beş seviyelerinde ve bakın buraya bir iğne attı ve tepki geldi. Dolayısıyla yukarılara kadar, e, çıktı ve yüz üç nokta üç direnç noktası ile yüz iki nokta yirmi altı destek noktası arasında geziniyor. Şayet ki bu yüz iki nokta yirmi altı destek noktasını kırarsa ve yüz nokta elli bir noktalarına doğru gitmeye devam ederse Bitcoin'de de yirmi iki bin, yirmi üç bin dolarlara doğru yoluna devam edebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Piyasa bugünlerde çok güzel. E, altcoin'ler yeşil, Bitcoin yeşil. E, pozitif günler, pozitif haftalardayız şu anda. E, ve bakalım bu düzeltme dediğim seviyelere doğru gelirse ardından dolar endeksinin de zayıflamasıyla Bitcoin'in bir mini rally yaşamasını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz, yorumlarınızı yazarsanız kanala destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.